Herkese merhabalar kanalımıza ve bugünkü tarot okumamıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Bugün yapacağımız tarot okuması deste seçmeli bir okuma olacak ve aklınızdaki insan sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizi nasıl birisi olarak görüyor? Hep birlikte bunu yorumlayacağız. Tabii burada seçtiğiniz deste çok önemli olacak ama net bir kalıp yok. Yani ilişki tipiniz için bir kalıba sığdırmıyoruz buraya. Aklınızdaki kişi gerçekten ilişki yaşadığınız bir insan da olabilir. Tamamen ilişkiden bağımsız bir patron, bir arkadaş da olabilir. Yani sadece duygusal ilişkiye odaklı bir bakım olmayacak bu. O yüzden bir kart için mesela atıyorum bir partneri seçerken veya aklınızdaki bir ilişkiye uygun birini seçerken başka bir tarot destesini bir arkadaşınız, patronunuz için de dinleyebilirsiniz. Önemli olan burada aklınızda bir insan olması ve bu kişilere niyet ederek bir deste seçmeniz yönünde. Yine dediğim gibi farklı insanlar için farklı destelerde seçebilirsiniz. Önümde 3 tane destem var ve seçiminizi kolaylaştırmak için bu destelerin üzerine runeler koyacağım. Aslında rün diye okunuyor ama ben rune demeyi tercih ediyorum. Çünkü dilin daha kolay döndüğünü düşünüyorum. Rune dediğimde benim daha basitime gidiyor. O yüzden umarım bu sizin için bir problem olmaz. Şimdi runelerimizi koyacak olursak buradan birinci destem Modern Cadı Tarotu ve onun üzerine böyle bir rune koyuyorum. Birinci deste Modern Cadı Tarotu ve runesi bu şekilde. İkinci destem Kutsal Hayvan destesi ve ikinci deste için koyacağımız rune bu. Ve üçüncü destemizde Tarot del Toro. Üçüncü deste için de kullanacağım rune bu. Dilerseniz runeleri, dilerseniz de desteleri seçebilirsiniz. 1, 2 ve 3 şeklinde seçiminizi yapıp aklınızdaki kişi veya kişilere niyet edebilirsiniz. Yine birden fazla kişi varsa eğer aklınızda bir kağıda birinci deste şu kişi, ikinci deste şu kişi şeklinde de ekleyebilirsiniz. Şimdi okumamıza geçelim. Birinci desteyle başlayıp daha sonrasında diğer destelerle devam edeceğim. O yüzden ikinci desteği ve üçüncü desteği şimdilik görüş açımızdan çıkarıyorum. Ve bir bardak su içelim.
Selamlar sevgili birinci desteği seçenler. Modern Cadı Tarotu ile beraber karşınızdayız. Ve seçtiğiniz rune okumamıza aslında fayda sağlayacak bir runeydi. Burada hasat runesini görüyorsunuz ve bize aslında bolluğu ve bereketi verir. Aynı zamanda da toprak elementinin simgesidir. O yüzden burcunuz yüksek ihtimalle toprak elementi olabilir. Boğa, Başak veya Oğlak burçlarından olabilirsiniz. Veya değilseniz bile gerçekten bereket, bolluk enerjisi fazla olan birisi olabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişi zaten sizde bu özelliği görüyor. Yani sizi genel olarak hayatında olduğu yerde kalıcı bir insan olarak niteliyor gördüğüm kadarıyla. Aynı zamanda bir şekilde çevrenizde olan biten şeylerin her zaman sizin lehinize olduğunu düşünüyor. Yani şanslı bir insan olarak görüyor sizi ve başka kişilere de şans getirdiğinizi düşünüyor şeklinde geldi. Buradaki size baktığında kişinin sizde ilk uyandığı izlenimi sizin gerçekten dikkat çekici olduğunuz yönünde ve çözülmesi gereken bir insan olduğunuz yönünde. Yani bu kişi için sanki evet bir ışık saçıyorsunuz ama kişilerin sizi iyi tanıması veya iyi anlaması için de çözmeleri gerekiyor veya onun sizi çözmesi gerekiyor gibi gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi tarottan destek alalım ve devam edelim. Burada 7 kartımız olacak. Keşiş, Aşıklar, Başrahip. Bu arada Aziz kartı, bu da keşiş neydi? Hermit. <laughs> Unuttum. Keşiş de deniyor. Gerçekten unuttum, inanamıyorum. Her neyse keşiş diyelim biz de. <laughs> Evet, kartlarımızı açtık sevgili birinci deste için. Gördüğüm burçları öncelikle söyleyecek olursam Başak Burcu çok yoğun bir şekilde geliyor. İkizler ve arabayla beraber Yengeç Burcu burada geliyor. O yüzden Başak, Yengeç veya İkizler Burcu'ndan da olabilirsiniz ya da yoğun oranda yine bu enerjiyi veriyor olabilirsiniz. Şimdi kişi sizin ilk görüşte de sizi tanıdıkça da gerçekten tecrübeli bir insan olduğunuzu düşünmüş. Yani hayata dair belli bir bilgi birikimi olan ve cömert olabilen, insanlara yardım yapabilen, rehberlik edebilen, aynı zamanda bu rehberliğiyle beraber kendine şanslı anlar yaratabilen birisi olduğunuzu düşünüyor. İç dünyanızın karmaşık olduğunu düşünüyor. Birazcık sizi derin birisi olarak görüyor olabilir bu anlamda. Yani böyle yüzeysel veya cahil kalmış birisi değil de tabiri caizse daha derin düşünen, daha derin fikirleri olan, farklı fikirlere açık olan birisi olarak gördüğünü söyleyebilirim. Ama sanki ortamına göre karakterinizin değişebileceğini ya da değiştiğini de görüyor. Çünkü burada bir ikizler enerjisi var Aşıklar kartıyla beraber ve ikizleri biliyorsunuz birazcık değişken karakterli bir burçtur. O yüzden size şunu söyleyebilirim. Mesela bu kişi Onun yanındayken veya onunla bulunduğunuz ortamdayken farklı bir yüzünüz ya da daha samimi kişilerle farklı bir yüzünüz hani olabileceğini ya da insanlara göre hareket edebileceğinizi düşünüyor ama genel olarak bu kişi için hayattan zevk almayı bilen birisiniz gördüğüm kadarıyla. Hani hayallerini yaşayan veya isteklerini hayata geçirip bir şey istediğinde böyle peşinden giden bir yapınız var. Ama bir yandan da kendi halindesiniz. Kimseye bir zararınız yok. Hatta vicdan sahibi olduğunuzu da söyleyebilirim. Şimdi kişinin gözünde donanımlısınız, olgunsunuz, cesursunuz, atılgansınız, planlı hareket eden, yetenekli ve özgürlüğüne düşkün birisiniz. Böyle özgür bir vibe da veriyorsunuz açıkçası kendisine. Hani ben böyle isteklerim doğrultusunda hareket ederim, isteklerimi yaparım diyorsunuz ve giyinmeyi, dikkat çekmeyi çok iyi bildiğinizi söylüyor. Hani dış görünüşünüzle, tarzınızla bir şekilde bir ortamın ışığı olabiliyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Yine burada bir tılsım dokuzumuz var. Yine bize dış görünüşünüzün güzelliğinden veya çekiciliğinden de bahsediyor. Ama aynı zamanda bu kişi sizi belki kendine göre, belki toplumun diğer kısımlarına göre daha zengin, maddi açıdan daha bereketli, daha kaygısız gördüğünü söyleyebilirim. Ancak dediğim gibi güvenle ilgili sanki bu kişinin bir problemi var size karşı. Yani size inanmakta, güvenmekte ya da ne kadar güvenilir olduğunuzla ilgili kafasında soru işaretler kuruyor. Çünkü kılıç yedilisinde şu vardır. Evet, yetenekli birisiniz. Bu yeteneğinizi görüyor ama dediğim gibi acaba ortama göre şekil değiştiriyor musunuz? Bu kafasında bir soru işareti. Yani acaba belli ortamda kurnazlıklar yapabilecek biri misiniz? Bu kafasında soru işareti. O yüzden ben kişinin size bakış açısında şu olduğunu söyleyeceğim. Dış görünüşünüzde gerçekten tam bir ilham kaynağısınız. Tam böyle bir her şeyle bir tarzı olan, kendini fark ettiren bir yapıdasınız. Aynı zamanda insanlara davranışınız da güzel. Ama bu tarafınıza ne kadar güvenilebilir? Bunun ikileminde çok fazla kalıyor şeklinde geldi. Sorduğunuz kişi, aklınızdaki kişi duygusal anlamda sorduğunuz biri ise, yani bir partneri soruyorsanız, aşk hayatıyla ilgili birini soruyorsanız, ben açıkçası bu kişinin sizden çok etkilendiğini söylemek istiyorum. Ve hatta size karşı yoğun bir şekilde arzu duyan da birisi ama güvenemeyen birisi. Yani güven konusunda birazcık bir şeylere inanç eksikliği olan birisi aranızda. Belki bir ilişki başlamasına karşı inançsız. Belki bir araya geleceğiniz konusunda veya onun için uygun kişi olduğunuz konusunda inançsız olabilir. Ama yine de çevrenizde olmak bu kişiye keyif verir. Onu söyleyeyim, ya da sizinle konuşmak. Eğer aklınızdaki kişi sosyal çevrenizden biri ise, bir aile, arkadaş gibi, bu arkadaş veya bu aile kişisi sizin Onun hayatında olmanızdan keyif alıyor. Onun çevrenizde olmanızdan keyif alıyor ve kıskançlık duymadan. Yani sanki size karşı bir hayranlığı var gibi gözüküyor. Yine de hani arkasından iş çevirir misiniz? Bu konuda kaygılanıyor. Eğer bu bir iş ortağıysa, işle ilgili kariyer hayatında biri ise yine söyleyebilirim. Burada bir hayranlık duygusu var. Hatta sizin çok fazla donanımlı olduğunuzu düşünüyor. Hani iş konusunda yeteneklerinizin olduğunu düşünüyor. Ama yine bir güven probleminden bahsedebiliriz. Sevgili birinci desteği seçenler, haset runesini seçenler, aklınızdaki insan size karşı bu düşünceler içerisinde ve size yansıttığı enerji bu şekilde geldi gördüğüm kadarıyla. Umarım bu bakım sizin için faydalı olmuştur ve hoşunuza gitmiştir. Kanalımızda rezone olduğunuzu hissediyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, kanalımıza abone olabilirsiniz. Eğer ki bireysel danışmanlık isterseniz Instagram tarot la voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz ve aklınızda başka kişiler varsa da benimle beraber diğer destelerin bakımına geçebilirsiniz. Başka bakımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, burayı toplayalım ve ikinci desteğiyle devam edelim. Tütsü bir türlü alttan yanmadı. Heh, sonunda. İkinci desteğe geçtiğimizde. Selamlar sevgili ikinci desteği seçenler. Hep beraber bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizde hangi enerjiler olduğunu düşünüyor. Buradaki seçtiğiniz rune dalga runesi ve okumamıza fayda sağlayacak, okumamıza katkı sağlayacak bir rune. Şimdi dalga runesinin elementi su. O yüzden çok yüksek bir ihtimalle yengeç, akrep veya balık burcu olabilirsiniz veya böyle bir vibe veriyor olabilirsiniz. Aynı zamanda ben kişinizin aklında tuttuğunuz, düşündüğünüz insanın size karşı bir güven konusunun olduğunu görüyorum. Yani sanki size karşı bir samimiyet veya gözü kapalı güvenebileceği bir insan olarak görüyor ama hayatında nereye sizi koyacağı konusunda kararsız gibi. Mesela bu kişi bir partnerse evet güvenebilir size ama ilişki yaşayıp yaşamama konusu onun için ikilemde veya ne kadar süreceği konusu ya da bir iş ortağıysa aynı şekilde, yani size güveniyor bu iş konusunda, ortaklık yapma konusunda veya iş çevresinde ama bir yerde onun hayatındaki yeriniz belirsiz kalmış. Bu yüzden hani böyle onun için hayatın akışında ona yoldaş olan bir insan gibisiniz ama ne kadar süreceğini bilmediğini söyleyebiliriz. Aklınızdaki kişi kim olursa olsun enerjileri bu şekilde geldi. Şimdi tarottan yardım alalım bakalım. Tarot kartlarımız bize ne söylüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Kupa Kraliçesi, yine bir su elementi geldi. Kılıçası, İmparatoriçe, Tılsım Ası, Değnek Kraliçesi, Kupa Üçlüsü, Kupa Onlusu ve Kule. Şimdi sevgili ikinci desteği seçenler, başlayalım bakalım. Öncelikle bu kişi Kupa Kraliçesi ile beraber gerçekten sizden yoğun bir su vibe'ı alıyor. Yani sezgisel birisi olduğunuzu veya psişik birisi olduğunuzu düşünüyor. Gerçekten böyle tarotla, enerjiyle ilgili birisi olabilirsiniz veya çok hisleriniz kuvvetli olabilir ve karşı taraf bunu fark etmiş olabilir. Aynı zamanda olgun bir enerjiniz var. Çünkü burada bir Queen geldi, kraliçe geldi. Hatta iki tane kraliçe var. Bu yüzden olgun, kendinin farkında olan, aynı zamanda sanatsal tarafı ağır basan ve duyguları ağır basan birisi olarak görüyor. Yani sizi böyle çok mantık insanı veya inanılmaz derecede mantıklı hareket eden birisi değil de daha duygularıyla hareket edebilen, daha durumlara şefkatli yaklaşabilen ve sanatsal, böyle birazcık daha toplum normlarının dışında bakış açısı katabilen bir kişi olarak gördüğünü söylemek istiyorum. Bunun dışında ne var? Bunun dışında girişkenliğiniz var. Kişi sizin girişken, kendini gösteren, bir şeylere atılmayı seven, ön plana çıkmayı seven bir insan olduğunuzu düşünüyor. Aynı zamanda ateş elementi de birazcık geliyor buradan. Hırslarınız olabilir ve motivasyonunuz hayata karşı çok yüksek olabilir. Bu hırsları ve motivasyonunuzu görüp sizi takdir eden bir insan bu. Yani sizin genel olarak toplum gözünde aslında saygıdeğer bir konumda olduğunuzu, saygı duyulacak bir insan olduğunuzu düşünüyor diyebilirim. Ve İmparatoriçe kartıyla beraber kendisinin de size karşı bir saygınlığı var. Yani bu kişi sizin patronunuz da olsa, arkadaşınız da olsa, ex partneriniz de olsa, ne olursa olsun fark etmez. Saygı duyulacak, insanların saygı duyduğu birisiniz. Aynı zamanda cömert ve verici enerjilerinizin olduğunu ve insanlara bu anlamda destek olduğunuzu düşünüyor. Genel olarak ama hayatta şöyle bir şey var. Tam çaprazında çıkan bir kule kartı var. Sanki sizinle ilgili şöyle bir izlenime kapılmış veya şöyle bir şey biliyor gibi. Siz geçmişte yıkılmışsınız veya geçmişte bir yara almışsınız ama tüm bu yıkılmalara rağmen sanki bir şeyleri toparlamışsınız gibi gözüküyor. Yani kötü şeyler yaşayıp bunu pozitife çevirebilen veya kötü şeyler yaşayıp bunu pozitife çevirebilmiş dengeli bir insan olduğunuzu düşünüyor burada gördüğüm kadarıyla. Hatta bu noktada çevredeki insanların hayranlıkla beraber sizin yanınızda olduğunu da düşünüyor. Kısacası sanki bu kişinin gözünde siz böyle zorlu süreçlerden geçmişsiniz ve zorlansanız bile hırsınızla, yaratıcı gücünüzle bir şeyleri Başarabilen birisiniz. Aynı zamanda enerjiksiniz. Yani kesinlikle tembellikten uzak olduğunuzu düşünüyor. Özellikle bu sorduğunuz kişi bir patron veya iş arkadaşıysa bu kişinin gözünde böyle hiç tembel değilsiniz. Eli çabuk, kariyerde şanslı ve başarılı birisiniz. Yine aynı şekilde başka alanlarda olsa bile bir başarılı insan, bir şeyleri başarmış birisi olarak görüyorlar sizi ve böyle hani enerjisi bitmeyen, tükenmeyen, hatta yeri geldiğinde eğlenebilen, yeri geldiğinde bu enerjisini başka şeylere de adayabilen birisi olarak görüyorlar diyebilirim. Ya şöyle yumuşak bir huyunuz var bu kişinin gözünde. Yani sizi nasıl desem çok böyle yumuşak diyemem. Ama yine de o keskin tarafını, keskin bir tarafı olsa bile göstermeyi tercih etmeyen birisi olarak görüyor şeklinde geldi sevgili ikinci deste için. Aklınızdaki kişi sizi bu şekilde görüyor, bu şekilde düşünüyor. Anladığım kadarıyla kişinin size yansıttığı enerjiler bunlardı. Eğer uyumlandığınızı düşünüyorsanız, hissediyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, kanalımıza abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlık isterseniz Instagram tarot la voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz ve başka okumalar isterseniz de yine yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bu okumada bana katıldığınız ve güzel enerjilerinizi yansıttığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ben burayı toplayayım, kaldırayım bakalım. Selamlar sevgili 3. desteği Tarot Del Toro destesini seçenler. Seçtiğiniz rune bir güneş rünesiydi ve bu rüne okumamıza katkı sağlayacak. Nasıl? Güneş rünesinin zaten <laughs> güneş adından da belli, elementi ateş grubudur. Ateşi temsil eder. Bu da yüksek ihtimalle sizin Koç, Aslan, Yay burcu olabileceğinizi veya dışarıya böyle bir enerji verdiğinizi söylüyor. Şimdi kişiniz, aklınızdaki kişiye baktığımda bu insan sizi enerjisi yüksek birisi olarak görüyor her şeyden önce veya aurasıyla kendinize çekebilen bir yapınız olduğunu düşünüyor. Bunun yanı sıra <clears throat> yine güneş sıcaklığı da verir. Samimi birisiniz ya da çok ateşli birisiniz. Yani bu duruma göre değişebilir. Mesela siz bir arkadaşı veya bir patronu sorduysanız kesinlikle samimi görüyor. Ama bir partner veya aklınızdaki işte böyle bir aşk anlamında birini sorduysanız sizi ateşli, böyle hot <laughs> diyebileceğimiz kıvamda tutkulu birisi olarak gördüğünü söyleyebilirim ve bir şekilde sizin ortam neşesi olduğunuzu düşünüyor aklınızdaki kişi gördüğüm kadarıyla. Şimdi rune kehanetimizi aldıktan sonra tarot kartlarımızla devam edelim. Bir bakalım.
Kılıç dokuzlusu. Şurada yazıyor bu arada <laughs> neden saydıysam. Kupa üçlüsü. Kılıç onlusu. Güneş kartı. Yine rune ile aynı. Mahkeme. Disklerin kralı ve kılıç yedilisi. Sevgili üçüncü desteği seçenler, burası biraz karışık bir yorum olacak ama size aldığım mesajları en <laughs> spesifik şekilde iletmeye çalışacağım. Umarım çok karışmaz. Şimdi öncelikle kişi, aklınızdaki insan sizin stresli birisi olduğunuzu düşünüyor. Hayata dair yüklerinizin olduğunu ve birazcık sanki sağlık problemleri çektiğinizi düşünüyor gibi. Şu an bir hastalık evresinden geçiyor olabilirsiniz. Şu an hayatınız çok karmaşık veya yoğun olabilir. Ya da geceleri uyuyamayan, böyle sabahları uyumayı tercih eden birisi olabilirsiniz ya da uykusuzluklar çeken. O yüzden kişinin sizinle ilgili şöyle bir fikri var. Bu kişi çok stresli, çok yoğun, kafası çok karışık ve bu yüzden hani böyle bir hayatını algılayamıyorum diyor. Bir noktada sizi çok güçlü birisi olarak görüyor ama bir noktada da sanki ortamına göre ya da anı anını tutmayan bir insansınız kişi için. Çünkü diğer kartlara baktığımda tam tersi nitelikte kartlar da var. O yüzden sizin bence bu kişinin gözünde anınız anınızı tutmuyor veya gerçekten de hani bu kişinin gözünde değil, genel olarak çok böyle anı anı tutmayan bir insan olabilirsiniz. Böyle yaşadığınız olaylara göre, belki belli saatlere göre modunuz, enerjiniz değişiyor olabilir. Ama kişinin emin olduğu bir şey var ki o da şu. Sizin sosyal veya çevresine bağlı birisi olduğunuzu düşünüyor. İşte ailedir, arkadaşlardır veya beraber vakit geçirdiğiniz insanlardır. Bu kişilere bağlı olduğunuz, aynı zamanda çevrenizdeki kişilere destek olabilecek kapasitede birisi olduğunuzu düşünüyor ve yaratıcı birisiniz bu insanın gözünde. Yani böyle bir sanki çok dikkat çekiyorsunuz ama şöyle bir dikkat çekme. Yani insanlar sizi gördüğünde merak ediyor. Kimdir bu? Neyin nesidir? <laughs> Hani böyle bir enerji uyandırıyorsunuz kişinin gözünde, kişinin size bakış açısında bu şekilde geliyor ama kılıç onlusuyla yine verdi. Yani burada bir durum var. Bir taraftan dediğim gibi güçlüsünüz bu kişinin gözünde ama bir taraftan da sizi ya yorgun görüyor, ya bir hastalığınız olduğunu düşünüyor, ya bir hastalığınız var, ya da böyle çevrede çok fazla düşmanınız var. Ya da böyle hani böyle sizin üstünüze gelen, sizden beklentileri olan çok fazla insan var belki de. Böyle bir düşüncesi var o yüzden. Hani böyle bir mücadele, sürekli mücadele içerisinde olduğunuzu düşünüyor bu kişi gördüğüm kadarıyla. Ama yine yanındaki güneş kartıyla beraber bakın bu bir partnerse ateşli birisi olduğunuzu söylüyor. Eğer bir ortaksa ya da çevrenizden biri ise samimi birisi olduğunuzu söylüyor. Depresyonun veya zorlukların üstesinden gelebilen birisiniz. Tuttuğunu koparan birisiniz. Aynı zamanda çok çok güçlü. Hatta böyle insanların ilgisini çekebilecek kadar güçlü bir yapınız var. Bu yüzden çevredeki bir takım insanlar, sizin sosyal çevrenizdeki değil ama belki mevcut ortamdaki bir takım insanlar hakkınızda çok fazla dedikodu yapıyor olabilir. Yani dedikodu kurbanı olmuş olabilirsiniz. Gerçekten böyle bir insanlar üstünüze geliyor olabilir ya da mahkeme süreciniz olabilir. İllegal işlerle uğraşıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum da söz konusu gördüğüm kadarıyla. Ya da farklı ülkelerle bağlantısı olan birisi de olabilirsiniz. Yani burada birkaç tane enerji geliyor. Dediğim gibi burası biraz karışıktı. Şunu söyleyeceğim. Ya bu kişiyle aynı ortamdasınız, çevredesiniz ama arkanızdan konuşan insanlar var ve siz güçlü kalmaya çalışıyorsunuz ya da düşmanlarınız diyebileceğim insanlar. Ya da farklı bir ülkede farklı bir yerdesiniz ve kolay yoldan biraz bir şeyleri kazanmaya çalışan birisiniz. Yani böyle bir izlenim veriyorsunuz bu kişi gördüğüm kadarıyla ama genel olarak hani sizi nasıl tanımlar dediğimde bu kişi cesur, özgüvenli, kendi hayatının kararlarını kendi sağlam ve doğru kararlar alabilen, liderlik özelliği olan, insanların dikkatini çeken, yerine göre de agresifleşebilen veya enerjisi düşebilen birisi olarak görüyor açıkçası. Ama dediğim gibi yani burada şöyle bir durum da var ekstra olarak. Belki bir kısmınız kendisini bazen farklı gösteriyor olabilir. Belki bir kısmınız illegal işlerle uğraşıyor olabilir veya kolay kazanç elde etmeye çalışıyor olabilir. O yüzden böyle üçüncü deste için enerji biraz dağınık ama dediğim gibi hani temel anahtar kelimelere gelecek olursam kişi sizi nasıl görüyor? Cesur, özgüvenli, kendi kararlarını alan, yerine göre hareket eden veya anı anını tutmayan ama o anın getirdiği enerjiye göre hareket eden birisi olarak tanımlar sizi gördüğüm kadarıyla. Sevgili üçüncü desteği seçenler, aklınızdaki kişinin sizi gördüğü enerjiler ve sizinle ilgili düşünceleri bu şekilde geldi. Umarım bu bakım sizin için rezone bir bakım olmuştur. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlık için Instagram tarot la voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Bugün bu okumada bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.